Bismillahirrahmanirrahim. Fındık bahçesinde yürüyüş. Fındık bahçesinde dolaşım. Tabi burada armut ağaçları da var. Bismillahirrahmanirrahim. Görevleri başında çalışmakta olan, çalışması gereken güzel insanlara görevlerinde sağlıklı ve güvende olarak üstün başarı ve kolaylıklar Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. Allah'ımdan cümle hastalarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara sağlıklı ve güvenli olarak, sağlıklı ve güvenli olarak üstün başarı ve kolaylıklar temenni ediyorum.
Yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, hayırlı yolculuklar temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel ahlakın, güzel ahlakın sıhhatli ve güvenli olarak yaşandığı, yaşanıldığı, yaşadığımız hayırlı bir yaşam Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginin sağlıklı ve güvende olarak yaşandığı, yaşanıldığı hayırlı bir yaşam Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ordumuzu, emniyet teşkilatı görevlerini, sağlık çalışanlarımızı, öğretmenlerimizi korusun. Hayırlı görevlerinde birliktelik, beraberlik, yardımlaşmak, üstün başarı ve kolaylıklar versin. Allah'ım ordumuzu, emniyet teşkilatı görevlerini, sağlık çalışanlarımızı, öğretmenlerimizi koru. Hayırlı görevlerinde sağlıklı ve güvende olarak, sağlıklı ve güvende olarak birliktelik, beraberlik, yardımlaşmak, üstün başarı ve kolaylıklar ver. Bismillahirrahmanirrahim. Ticarette meşgul olan güzel insanlara, ticarette meşgul olan güzel insanlara sağlıklı ve güvende olarak hayırlı bol bereketli helalinden Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum.